davetsiz misafir gibi oldum ama bu mikrofon çok değerli bir insandan hatıra olduğu için bir de böyle bedeli ödenmiş bir mikrofon olduğu için ben de ayrı bir yeri var. Ben ilk defa konuşuyorum böyle mikrofonda. Belki abim kadar güzel konuşamam ama ne bileyim. ...içimden geldi işte. Bu da hep ya, bazen böyle. Geçerdim... ...söyleyemediklerini söyleyebilirdim mikrofondan. Ben bazen geceler yıldızlara bakıyorum. Böyle üstlerine çıkıyorum. Bazen hayal ederek. Te en uzaktaki yıldızın üstünde. Koskoca uzayın içinde... ...bir sürü yıldızın arasında... ...ufacık bir dünya var ufacık dünyanın içinde de farklı adam da ufak bir yersin var. Bir dalın üstüne duruyor. Dal, kırıldı da kırılacak anne. Yersin korkmuyor. Çünkü bu koskoca boşluğunun içinde onu tutacak biri var. Herkesin annesi bu, saçmış bucakla aşağıda bekliyor. Ama Ersin'in bir tek abisi var. Tamam, belki her zaman kayında değil. Tamam, belki hep yakınında durmuyor mi? Biliyorsun ki bir şey olacak, hemen koşup gelecek. Elinden verecek. Top oynarken kavga ediyorsun. Benim abim var diyorsun. Garneye gırk geliyor. Olsun lan diyorsun. Çünkü benim abim var. Son bir bakmışsın. Bir gün çekip gitmiş. Belki kendi isteğinden değil ama... ...yayın olamayacağını biliyorum. Kavgaya girsen, daha ki sen... saklanamayacağını biliyorum. Başta çok üzülen, ama... ...sonra anlıyorsun ki... ...verilecek bir şey değil bu. Bu yaşaman gereken bir şey. Ben eskiden kendi kendime dedim. ...insanlar nasıl büyüyorlar diye. Ne bileyim, ben büyüsem bile hep çocuk kalırım diyordum. Demek ki insanlar böyle böyle büyüyorlarmış. Böyle böyle vazgeçiyorlarmış çocuk olmakta. Bu Şakir abim harmanicim. Ona buradan sesleniyor. sesleniyorum eğer beni dinliyorsan. Seni çok seviyorum abi. Sen Nida'dan uzaktan olursan ol. Varsın ya bu ufacık dünyada. Bu ufaklı adam da ufak Ersin'in abisi mi? Sana bir gün İyi ki varsın be. Sen de iyi ki varsın ben. İnsan iyisi. Sen de iyi ki varsın. Merdo merdo, burası gurbet. Burası gurbet Kaderi berbat Merdo merdo Burası gurbet Burası gurbet Gelme demedim mi merdo Dönme demedim mi Vururlar seni Merdo merdo Söylemedim mi, söylemedim mi?